Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn ve ba'd. Evet, idgam üç neviydi. Üç nevi. Birincisi idgam vacip, ikincisi idgam caiz, üçüncüsü idgam mümten.
Mümteni'.
Vacibi gördük. Şimdi geldik idgam caize. En nev'u nevi. Öyle nevi ki es-thani ikinci nevi. İdgam üç nevi olup ikincisi nedir? Caizun, idgam caiz. Ve huve o idgamı caiz nedir? En yekûne olmasıdır. El harfu harfin. Öyle harf ki el evvelu evvelki harfin. Öyle evvel neyden olan evvelki harf o? Minel mütecaniseyni. Cinsleri aynı olan iki harften birinci harfin olmasıdır. Birinci harf bak. Müteharriken harekeli. Daha vel harfu harf öyle harf ki esani ikinci harfin de ne olmasıdır? Sakinen sakin. Ama nasıl sakin? Asli sakin mi? Arizi sakin mi? Asli olursa idgam mümteni olur. Arız. Yani geçici sakinlik yani.
Hı hı.
Tamam mı? Daimi bir sakinlik değil. Peki neyle sakin? Bisükûnin aridin. Bisükûnin sükünle. Öyle sükün ki aridin arizi sükünle. Asli sükün değil. Sükûn arız ile yani arizi geçici olan sükün ile sakin olmasıdır. Şimdi lem yem düt dediğin zaman ikinci dalda sükün var.
Hı hı.
Ama o sükün lemden dolayı gelmiş. Başındaki lem var. Lem kalktığı zaman da yemdüdü. Mesela ümdüt emrazır. Emir olduğundan dolayı ümdüt. Fiili muzari muhatapken temdüdü harekeli.
Hı hı.
Tamam mı? Oradaki süküne ne denir? Sükünü arız.
Arizi.
Ama mededne, medette, medettü. Oradaki sükünler nedir? Sükünü aslidir.
Aslidir.
Sükün asli bulunursa o zaman idgam mümteni olur. Sükünü arız olursa ikinci harfte o zaman ne olur? İdgam caiz olur.
Caiz.
Anladın?
Hı hı.
Peki. Ne gibi? Nahvu lem yemudde, lem yemuddi, lem yemuddü. Lem yemdüt bir de. Değil mi?
Evet.
Lem yemudde, lem yemuddi, lem yemuddü. Neyle bu? Lem yemudde, lem yemuddi, lem yemuddü? Bir harekati dali, dalın harekeleriyle. Yani üç harekesiyle.
Dammesi var, fethası var, kesesi var. Tamam. Asluhu, bunun aslı nedir? Yani lem yemudde, lem yemuddi, lem yemuddu fiilin aslı lem yemdüt. Şimdi bak, birinci harf harekeli mi? Evet, harekeli.
Evet.
İkinci harf sakin mi? Sakin.
Sakin.
Neyle sakin? Bir sükûnün arıdı, arızı sükûnle sakin.
Aridin.
Evet. İdgam caiz o zaman değil mi?
Evet.
Ne yapıldı şimdi? Yapılanı anlatıyor bize. Fenukilet, naklolundu, verildi. Ne? Hareketü dali, dalın harekesi. Öyle dal ki el ula, birinci dalın harekesi nakledildi, verildi. Nereye verildi? İlel mimi, mime. Fectema'a, toplandı o zaman. Ne toplandı? Es-sakinani, iki sakin. İki dalda sakin oldu.
Evet.
Sümme sonra hürriket, harekelendirildi. Ne? Eddalu dal, öyle dal ki es-saniyetü, ikinci dal. Neyle harekelendirildi? İmma bid-dammeti. Ya zammeyle harekelendirildi. Aynel fine teban. Teba'an lil ayni.
Aynı.
Aynel fine teban zammeyle. E veyahut da neyle harekelendirildi? Bil fethati, fethayla.
Hafful hareket.
Evet, ehafful hareket olduğu için fethayla harekelendi. E veyahut da neyle harekelendirildi? Bil kesrati, kesrayla. Es-sakinu izâ hurrike hurrike bil kesri.
Bir kesri.
Sakin harekelendirildiği zaman da kesreyle harekelendirilir.
Hareketlendirilir.
Kaidesince kesreyle harekelendirildi. Tamam. Peki niçin damme, fetha, kesreyle harekelendiriliyor ikinci dal? Likevni sükûniha, o ikinci dalın sükûnü sakinliği olduğu için. Nedir olduğu için? Arıdan arizi olduğu için, geçici olduğu için.
Evet.
Asli sükun değil. Yani sonradan olma olduğu için. Peki o zaman ne oldu? Birinci dal sakin, ikincisi harekeli oldu. Birinci dal, ikinci dala ne yapıldı? İdgam edildi.
Evet. O zaman idgam vacip kısmına giriyor.
Yok, vacip değil gene de arizen harekelendiği için idgam yapılması gerekiyor.
Tabii.
Öyle bırakılmaz. Lem yemdüt diye. Lem yemdüt diye bırakacaksın ama lem yemüd lem yem öyle bırakılmaz. Artık ikinci dal birinci dala, yani ikinci dala hareket verilince artık birinci dal ikinci dala tabi idgam edilmesi gerekiyor.
Yok şeyde artık o zaman o zaman vacip oluyor.
He. Tamam.
Onu dedim.
Heh. Yap bakalım ilacını.
Lem yemudde, lem yemuddu, lem yemuddi aslında lem yemdud idi.
Hı.
Kelimede iki harf bir cinsten vaki oldu. Dallar evvelkisi harekeli, ikincisi sükun arız ile sakin.
Hı hı.
İdgam caiz. İdgam ecri için evvelki dalın harekesini makamında bulunan harfi sayı sakin olan mime verdik. İki sakin cem oldu.
Hı hı.
İki sakini gidermek için ikinci dala aynı elfine taban bir zamme, ehafful harekat olduğu için bir fetha, es-sakinu izâ hurrike hurrike bil kesri kaidesince bir kesre verdik. Lem yemud de, lem yemuddi, lem yemuddu oldu.
Kelimede iki harf cinsten vakı oldu dallar. Evvelki sakin, ikincisi harekeli. Evvelkisini ikincisine idgam ettik. Mudgamdan bedel mudgamun fih olan ikinci dala bir şedde verdik. Lem yemudde, lem yemuddi, lem yemuddu oldu.
Evet. Peki en nev'u nevi. Öyle nevi ki es-salisu. Üçüncü nevi. İdgam üç nevi olup üç neviden üçüncüsü nedir? Mümteni'un. İdgam mümteni' yani imkansız. İdgam yapılmaz.
Evet.
İdgam yapılmaz. İdgam yapılması caiz olmayan durum. Ve huve o idgamı mümteni, idgam yapılmaması gereken durum nedir? En yekûne olması. Neyin olması durumunda? El harfu harfin. Öyle harf ki el evvelu evvelki harfin olması durumunda. Evvelki harf. Peki neyden olan evvelki harf? Minel mütecaniseyni, cinsleri aynı olan iki harften evvelki harfin olması. Nedir olması durumunda? Müteharriken harekeli olması ve daha ve thani ikinci harfin de olması durumunda, ikinci harfin ne olması durumunda? Sakinen sakin. Medet ne? Medet tü. Medet ti. Meded na. Medet tüm. Yemdüd ne. Temdüd ne. Ümdüd ne. Buralarda birinci harf aynı cinsten olan iki harften birincisi harekeli, ikincisi sükün.
Bir ikincisi sükûn ariz ile, sükûn asli ile sakin.
Heh. Bir sükûnin asliyin, asli sükün ile sakin. Tamam.
Hı hı.
Sakinen sakin. Bir sükûnin asliyin, asli sükün ile sakin olması durumunda idgam mümteni olur. Demek ki idgam mümteni neymiş? Caiz olmayan idgam. Cinsleri aynı olan iki harften evvelkisinin harekeli, ikincisinin sükûn-i asli ile sakin olmasıdır. Örnek nahvu medette, medetti, medettü gibi. Daha ve mededne ve mededne fiilinde oluyor. Medettünne, medettüm, yemdüdne, temdüdne. Bu durumlarda idgam mümtenidir. Bitti. Şimdi aksam-ı seb'adan sonuncusu. Ve imma ya da her fiil nedir? Mehmuzun, mehmuz fiildir. Ve o mehmuz fiil nedir? Ellezî ol bir fiil ki yekûnü oluyor. Ehadu hurufihi harflerinden bir tanesi oluyor. Öyle harfler ki el asliyeti asli harflerinden. Yani asıl harflerinden bir tanesi oluyor. Nedir oluyor? Hemzeten hemze oluyor. Mehmuz fiil asıl harflerinden bir tanesi hemze olan fiildir. Tamam.
Mehmuz. Fail fiilinde bulunur. Aynel fiilinde olabilir. Lamel fiilinde olabilir. Fail fiilinde olursa mehmuzul fa. Aynel fiilinde olursa mehmuzul ayın. Lamel fiilinde olursa mehmuzul lam denir. Tamam.
Hı hı.
Ne gibi? Nahvu ehade, ehade fiili gibi. Ehade, ehade fiili gibi. Daha ne gibi? Ve kara, evet. Ve se'ele, se'ele fiili gibi. Daha ve kara'e, kara'e fiili gibi. Öyle mi?
Evet.
Sıralamasında.
Ehade se'ele kara'e.
Ehade, ehade fiili gibi. Daha ve se'ele, se'ele fiili gibi. Daha ve kara'e, kara'e fiili gibi. E şimdi bak fail fiilinde hemze var, aynel fiilinde var, lamel fiilinde var. Olur. Tamam. Emara ye'muru emran. Ekele ye'külü eklen. Ezine ye'zenu iznen. Ezine ye'zenu iznen. Peki. Nebe'e yenbe'u nebe'en. Tamam. Hene'e. Hene'e yehne'u hene'en. Mehmuzul lam değil mi öyle?
Lam. Evet.
Ra'a. Ra'a. Yera. Mehmuzul ayn.
Ayn.
Tamam.
Evet.
Fe in kânet eğer olursa ne? El hemzetü o hemze olursa. Nerede olursa fi mukabeleti faihi mehmuz fiilin fail fiilinde olursa yüsemma isimlendirilir. Tamam mı? Bu kısım mehmuz fiil yani. Ne diye isimlendirilir? Mehmuzel fai, mehmuzel fa diye isimlendirilir. Fail fiili hemzeli olan. Ve inkânet eğer olursa hemze fi mukabelete aynihi aynel fiilinde, aynel fiili mukabilinde, aynel fiili yerinde olursa yüsemma isimlendirilir bu kısım, bu nevi mehmuz fiil ne diye? Mehmuzel ayni, mehmuzel ayn diye isimlendirilir. Ve inkânet eğer olursa hemze fi mukabeleti lamihi lamel fiili mukabilinde yerinde olursa yüsemma isimlendirilir bu kısım, bu nevi mehmuz fiil ne diye? Mehmuzel lami, mehmuzul lam diye isimlendirilir.
Mehmuzul lami.
Ve yukalu ve denilir ne için? Lihâzihil aksam, şu zikrettiğimiz kısımlar için deniliyor. Ne deniliyor? Aksamus seb'a. Aksamus seb'ati yedi kısım. El aksamus seb'a yani.
Hı hı.
El aksamus seb'a. Daha güzeldir o. Aksamus seb'a demiş o.
Evet.
El aksamus seb'atü aksamus seb'a denilir bunlara.
Tamam. Yedi kısım. El aksamus seb'atu yedi kısım diye isim veriliyor. Yecma'u cem ediyor, topluyor. Ha bu yedi kısmı. Ne topluyor? Hadel beytu şu beyt topluyor. Sahihastu sahih fiil nasara. Misalestu evet misal fiil vaade yesara.
Vaade.
Mudaaf medde şedde adde neyse.
Medde.
Lefifu tava şeva kaviye.
Dava.
Nakisu nakıs rama gaza mehmuzu eheze sele kara'a ecvef kale kale.
Rama. Ala.
Tamam.
Hı hı.
Sahih fiil el aksamus seb'a. Tamam mı?
Evet.
Orayı öyle yap. El aksamus seb'atu yedi kısım. Evet. Sahihastu, misalestu, mudaaf, lefifu, nakısu, mehmuzu, ecvef.
Fifi nakıs mahmuz ecvaf.
Sahih fiil nasara. Misal fiil vaade yesera. Ecvef fiil kale kale. Nakıs fiil gaza rama. Lefif fiil ikiye ayrılıyor. Lefifi makrun, tava kaviye, lefifi mefruk, vaka yaki.
Makrun lef. Vakayki.
Mudaaf fiil medde yemuddu, mehmuz fiil. Mehmuzul fa eheze. Mehmuzul ayn sale.
Mehmuz ayn.
Mehmuzul lam kara.
Qara'e.
Peki. otuz beş bab mücerret ve mezidün fi olarak ikiye ayrılıyor. Mücerret de ikiye ayrılır. Sülasi mücerret, rubai mücerret. Sülasi mücerret altı bab, rubai mücerret bir bab, yedi bab. Mücerret yedi bab. Geriye ne kaldı? yirmi sekiz bab. yirmi sekiz bab mezittir. Bunun yirmi beş tanesi sülasi mezidün fihtir. Tamam? yirmi beş tanesi.
Evet.
on iki tanesi gayri mülhak. on üç tanesi mülhak. on iki tanesi gayri mülhak. Sülasi mezidun fi rubai, if'al, tef'il, mufaale.
Faale.
Sülasi mezidun fi humasi, infial, iftial, if'ilal, tefa'ul, tefaul.
İnfial, iftial, if'ilal, tefa'ul, tefaul.
Sülasi mezidun fi südasi, istif'al, if'ial, if'ivval, if'ilal.
İstif'al, if'ial, if'ival, if'ilal.
Bunlar gayri mülhak.
Hı hı.
Bir de mülhak on üç bab var.
Evet.
on üç babtan altı bab dahrece mülhak. beş bab tedahrece mülhak.
Mülhak.
iki bab ihran cemeye mülhak.
İhran cemeye mülhak.
altı bab dahrece mülhak. Fev'ale, fey'ale, fa'vele, fa'yele, fa'lele, fa'la.
Fev'ale, fey'ale, fa'vele, fa'yele, fa'lele, fa'la.
beş bab tedahrece mülhak. Tefa'lül, tefev'ul, tefey'ul, tefa'vul, tefa'li.
Tefa'lül, tefev'ul, tefey'ul, tefa'vul, tefa'li.
Tamam. İki bab ihran cemeye mülhak. Evet.
İf'in lele, yef'an lilu, if'in lal, yef'an li, if'in la.
İf'an lele yef'an lilu if'in lal if'an la yef'an li if'in la. Bu da bitti.
Evet.
yirmi beş bab. Sülasi mezidun fih yirmi beş bab. on ikisi gayrimülhak, on üçü mülhak.
Mülhak.
Peki yirmi sekizdi değil mi?
Evet.
üç babta rubai mezidun fih.
Fi.
Rubai mezidun fih'te iki bab.
Evet.
Bir huması.
Bir humasi bir de sülasi de var.
Huması olan tedahrece, yetedahrucu, tedahrucen.
Hazreti Dahrucan.
Huması olan şey, südasi olanlar ihranceme, yahrancimu, ihrincamen, ikşa'arra, yakşa'irru, ikşi'raran.
Cema yahrancimu ihrincamen yakşa'iru ikşi'raran.
Tamam.
Evet.
Peki. Velhamdülillahi Rabbil alemin.